Meteorolojiden alınan bilgilere göre Kastamonu'da hava sıcaklığı eksi sekizlere kadar düşecek. Gün Medya Grup Kastamonu Spor Onursal Başkanı Cengiz Aygün, yirmi dört Erzincan Spor yenilgisinin ardından açıklamalarda bulundu ve eksikler tamamlanacak, hataların gereği yapılacak, dedi. Kastamonulu Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Türkiye'nin hayvancılık sektöründeki geleceğini belirleyecek dört yıllık yol haritasını kamuoyuyla paylaşacaklarını açıkladı. Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü, on dokuz ve yirmi bir Ocak iki bin yirmi dört tarihleri arasında gerçekleştirilen denetimlerde bin beş yüz kırk altı şahsın sorgulandığını açıkladı. Taşköprü İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerince durumundan şüphelenip durdurulan araçta yapılan aramada uyuşturucu madde yakalandı. Kastamonu plakalı tır Tokat'ta etkili olan kar yağışı nedeniyle kaza yaptı. Kastamonu Kuzeykent Mahallesi Muhtarı Hakan Çölez, mahalle sakinlerini uyardı, detaylar haberimizde. Süheyl ve Behzat Uygur kardeşler, yarın Kastamonu'da sahne alacak. Şimdi ise günün köşe yazı başlıklarına geçiyoruz. Erdal Arslan, İsrail soykırımı sürüyor. İlyas Erbay, bekamız söz konusu ise, gerekirse aç kalır, yine de vazgeçmeyiz, aksi halde şerhim var. Kadir Arman, dil ve edebiyat üzerine. Mustafa Afacan, biz de bir Sinop olacağız. Haberlerimizin tamamına erişmek ve köşe yazılarını okumak için lütfen web sitemizi ziyaret edin. Kastamonu İstiklal Gazetesi günün özetini sundu.